Allah'ın dostu Hazreti İbrahim aleyhisselam. Yüce Allah Celle Celaluhu Hazreti İbrahim peygamberi kendine dost ilan ettiğinde meleklerin şöyle bir sorusuna muhatap olur. Ya Rabbi, Hazreti İbrahim'in karısı, çocuğu ve malı var. O bunlarla meşgul olurken nasıl olur da onu dost edindiniz? Halilim, Habibim dediniz. Yüce Allah Celle Celaluhu meleklere, siz kulum İbrahim'in ne şekilde, ne malına ne de çoluk çocuğuna değil, onun sadece yüreğinde taşıdığı coşkun imanına ve işlediği iyi amellerine bakın. Kendisini bunlara göre değerlendirin. Dostum İbrahim'in yüreğinde benden başka herhangi bir fani varlığın sevgisini asla ama asla bulamayacaksınız. İsterseniz gidip bir deneyin diye cevap verdi. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam insan kılığına bürünerek yanında meleklerle İbrahim Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı denemek için yanına varır. Hazreti İbrahim Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın büyük bir sürüsü vardır. Koyunlarını canavarlara karşı korumak ve avlanmak için on iki tane köpek beslemektedir. Varın siz buna göre koyunların sayısını kendiniz çıkarın. Her köpeğin boynunda altından tasma bulunmaktadır. Hazreti İbrahim Peygamber aleyhisselam bu hareketiyle dünya malının pislik olduğunu ve ancak köpeklere yarışacağını ortaya dökmek istemektedir. Hazreti İbrahim Peygamber aleyhisselam kırda otlamak için yayılan koyun sürüsünü daima yüksek bir tepe üzerinden gözetlemektedir. İşte İbrahim Peygamber aleyhissalatü vesselam tepe üzerinden koyun sürüsünü kontrol ederken Cebrail aleyhisselam yanına gelir, selam verir. Ardından da aşağıda geniş bir alanı toplayarak otlamakta olan koyunları süzdükten sonra, "Ey İbrahim, bu muazzam koyun sürüsü kimin?" diye sorar. Bir an olsun Yüce Allah Celle Celaluhu aklından çıkarmayan Hazreti İbrahim Peygamber bu soruya şimdilik benim, fakat gerçekte her şeyin ortaksız sahibi olan Allah'ındır diye cevap verir.
Daha sonra Hazreti Cebrail ile Hazreti İbrahim aleyhisselam arasında şu konuşma geçer. Hazreti Cebrail, biz arkadaşlarımla yolda kaldık. Bu koyunlardan bize bir tane hediye eder misin? Hem karnımızı doyuralım hem de ihtiyacımızı giderelim der. Hazreti İbrahim aleyhisselam, Allah'ın adını anarsanız alın üçte biri sizin olsun der. Tabii ki Cebrail aleyhisselam ve melekler Allah'ı tam manasıyla anan, övgüleri en iyi şekilde yerine getiren varlıklar olduğu için hemen şöyle cevap verir. Meleklerin Rabbi ve biz tüm varlıkların Rabbi olan Allah gerçekten kutsal ve her türlü noksanlıklardan uzak ve beri olan yüce yaratandır. Sübbühün kuddusun Rabbuna, Rabbul melaiketi ve ruh der. Hz. İbrahim Peygamber Allah'ın adını ikinci bir defa daha anarsanız bu defada yarısını alın sizin olsun der. Hazreti Cebrail aleyhisselam yine aynı zikri yapar. Meleklerin Rabbi ve biz tüm varlıkların Rabbi olan Allah Celle Celaluhu gerçekten kutsal ve her türlü noksanlıklardan uzak ve beridir. Sübbühün Kuddusun Rabbuna, Rabbul melaiketi ve ruh. Hazreti İbrahim Peygamber aleyhisselam üçüncü olarak bir daha Allah'ı anarsanız buyurun bütün koyun sürüsü sizin olsun der. Hem de çobanları ve köpekleriyle birlikte alın der. Cebrail aleyhisselam Allah'ı aynı şekilde bir daha andı. Bu zikir Hazreti İbrahim Peygamber aleyhisselamın çok hoşuna gitmişti. Daha önce hiç bu kadar güzel Allah'ı anan birisini görmemişti. Çok hoşuna gitmişti. Onlar Allah'ı andıkça Hazreti İbrahim Peygamber aleyhisselamın kalbi yerinden çıkacak gibi oluyordu. Sonra Hazreti İbrahim Peygamber aleyhisselam dördüncü olarak bir defa anarsan bu sefer de senin kölen olurum der. Cebrail aleyhisselam karşılık verir. Sabahtan beri bir şey vermiyorsun, durmadan Allah'ı anmamızı istiyorsun der. Tekrar Hazreti İbrahim Peygamber aleyhisselam dördüncü olarak son kez bir daha anarsanız bu sefer gerçekten senin kölen olurum der. Cebrail aleyhisselam tekrar Allahu Zülcelal'i güzel bir şekilde anar.
Ardından Yüce Allah Celle Celaluhu, "Ey Cebrail, dostumu nasıl buldun?" diye seslenince o da, "Çok sadık ve iyi bir dost ya Rabbi" diye karşılık verdi. Hazreti İbrahim Peygamber aleyhisselam bütün dediklerini yerine getiren bu yabancının huzurunda çobanlarını çağırdı ve onlara, "Koyunlar arkadaşımındır. Nereye gitmek istiyorsa koyunları peşinden sürün. Çünkü koyun sürüsü ve sizler artık bu arkadaşımın malısınız" diye talimat verdi. Tam o sırada Cebrail aleyhisselam, "Ey İbrahim, ben Cebrail'im, seni denemek için buraya gelmiş bulunuyorum. Bunlar bana lazım değil" diyerek kendini tanıttı. Buna karşılık Hazreti İbrahim Peygamber ise, "Ben Allah dostuyum, hediye ettiğimi asla geri almam" diye karşılık verdi. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu Hazreti İbrahim Peygamber'e şöyle vahyetti. Ey İbrahim! O koyun sürüsünü sat. Parasıyla da tarla ve arsa alarak bir vakıf kur. Böylece oradan fakir, zengin herkes yesin ve içsin. İşte değerli dinleyiciler, Allah sevgisi çok farklı. Kalpte tam teslimiyetli olmalı Allah'a karşı mümin kul için. Biz Allah'a teslim olalım. Tüm dünya bize hizmetçi olur. Tüm varlıklar, tüm zenginlikler, her şey Allah'ın değil mi? Evet, elbette Allah'ın. Yalnız O'ndan geldik, yalnız O'na döneceğiz. Mal, mülk, hepsi fani, baki olan Allah'tır. Bunu hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor.